Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yengeç Burcu'nun Temmuz ayı kahve falını yorumlayacağım arkadaşlar. Burcunuz ya da yükselen burcunuz da yengeçse bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumlayacağım arkadaşlar. Bu arada izlemediyseniz öncelikle burçların Temmuz ayı tarot açılımlarını yapmıştım. Bitiş ekranında Yengeç Burcu'nun videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları, bir de aşk açılımları yapıyorum arkadaşlar. Ve hemen şöyle sizler için fincanınızı açarak yorumumuza başlayalım. Evet. Evet, bir başınız böyle sanki balon gibi şişmiş de yavaş yavaş iniyor gibi. Burada şundan bahseder. İstemediğiniz çok fazla lafa söze maruz kalmış olabilirsiniz Haziran ayında. Fakat Temmuz ayında bu etki gidiyor arkadaşlar. Duymak istemediklerinizi artık daha fazla duymayacak. Bilmek istemediklerinize çok fazla maruz kalmayacak. Ve bu etki mesela baş ağrılarınızın azalması gibi de olabilir bu arada. Bir şeylere stres yaptıysanız bu stresin geçmesi gibi de olabilir. Yani Temmuz ayı Haziran'a göre daha sakin geçecek. Aslında şu olabilir, belki Haziran'da da sakindi ama hani bir eleştiriye maruz kalmak ya da bir kişinin canınızın sıkmasının hani devamlı yaşanması gibi bir durumda olmuş olabilir. Kendinize göre alabilirsiniz. Evet, içten içe arzuladığınız ama ifade edemediğiniz bir şey bakın Temmuz ayında kendiliğinden olacak yengeçler. Bunu göreceksiniz. Kendiliğinden olacak diyor. Temmuz ayı bitmeden olacak. Görürsünüz, nedir bilmiyorum ama hani bazen şu vardır. Bazı arzularımızı kendimize bile ifade edemeyiz. Bu tam olarak sanıyorum böyle bir şey. Evet, birisi aşağıda, hmm, ayağınıza yakın bölgede onun kafası var arkadaşlar. Eğilmiş. Yani bu da aslında sizden geriye düşmekten bahseder. Yani der ki e, bir konuda mahcup olmuş sanki size. E, gerinize düşmüş, altınızda kalmış bir mahcubiyeti var. Fakat kendini affettirmek için bir çaba görüyorum burada. Kim ne oldu da sizin canınızı sıktı, moralinizi bozdu bilmiyorum ama bir çabası olacak arkadaşlar. Temmuz ayında bu çabayı göreceksiniz. Evet. Bak arkadaşlar şöyle diyeyim. Dualarınızın gücü o kadar yoğun ki yengeçler. Fakat burada e, bunun nedeni şu. Bir e, birden fazla dua enerjisi var. Yani diyor ki hem siz kendiniz için dua ediyorsunuz hem de birisi sizin için dua ediyor. Yani duanın gücü birleşmiş gibi, anlatabildim mi? E, özellikle birilerine yardımınız, iyiliğiniz dokunduysa hem bu kişilerin duası olabilir, hem ailenizden birilerinin duası, hem de kendi duanız. Yani bu da o yüzden sizin dua gücünüzü iki katına çıkarmış sanki. <clears throat> O yüzden e, bu ara gerçekten beklentilerin karşılanması olması, bunları yaşarsınız.
Çok detaylı gözlemleyeceğiniz bir ay arkadaşlar. Gözlem yeteneğiniz inanılmaz güçlü olacak. Yengeçler, endişeye kapılmayın. Çünkü gözünüzden kaçan hiçbir detay olmayacaktır. Yani ne oluyor, ne bitiyor, ne yaşanacak bunların hepsini zaten anlayacaksınız. Etrafı gözlemleme şeyinizin çok yüksek olduğunu söyler. Peş peşe iki kişi arkasına dönmüş gidiyor. Bu kişileri siz gönderiyorsunuz sanki arkadaşlar. Çevrenizden birilerini uzaklaştırabilirsiniz der yengeçler. Hani daha kibar bir şekilde ya ben senin arkadaşlığımı bitiriyorum değil de hani o mesajı verebilecek düzeyde bir tepki koymak gibi ortaya aslında. Olay bu. Maddi konularda da kafanız rahatlayacak arkadaşlar. Bu bir, bir inanç aslında aynı zamanda. Yani diyor ki her şey hallolur bilinci gelecek. Zorlanmış olabilirsiniz. Hala da zorlanmaya devam ediyor olabilirsiniz. Ama ben yaparım, üstesinden gelirim, sorun yok kafası gelecek, bakışı gelecek. Evet. Bir şeyin olmasını da artık istemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani isteğiniz tersine dönebilir. İstediğiniz bir şeyi istememek ya da daha önce istemediğiniz bir şeyler için de aynı şekilde tam tersini istemek gibi bir durumunuz olabilir. İstekler değişebilir diyor çünkü burada. Küçük küçük anlar var arkadaşlar. Yüzünüzü güldüren küçük küçük anlar ve bu genel enerjinize de yansıyacak. Evet, belki çok büyük bir gelişme tek seferde bir anda sizi göklere uçurmuyor ama küçük olan o anların çok fazla olması, farklı farklı zamanlarda olması genel enerjinize daha bir, büyük bir pozitiflik katıyor der. Evet, kocaman bir ayna gelip geçip bakıyorsunuz. Bu da şundan bahseder. Diyor ki kendinizle bir defa değil bin defa yüzleşeceksiniz yengeçler. Hayatınızdaki sorunları, bir şeylerin önündeki engelleri, blokajları kaldırmaya çok niyetlisiniz. Bu da sizin daha fazla kendinizle yüzleşmek. Ben nasıl bir insanım, ne isterim, ne yapmam lazım isteklerime gitmem için. Yani mesela şey var burada. Risk mi almam gerekiyor? Tamam, alayım o zaman. Yani hiçbir şeyden kaçmamak diyeyim aslında. Hedefinize giden yolda her şeyi denemek için zorluklarla da baş etmeyi göze alabilmek. Sizi özleyen biri var yengeçler. Diyor ki Temmuz ortaları gibi özellikle böyle bir özlem enerjisi bu kişiyi harekete geçirebilir. Bilmiyorum artık aşk enerjisi midir, duygusal başka bir enerji midir? Ama birileri seni özledime getirecek, yani bunu yansıtacak bir takım şey adımlar atacak diyeyim. Bir de alkışlama var burada arkadaşlar. Birileri sizi alkışlıyor. Yaptığınız bazı şeyler övgüyle karşılanacak. Şaşırabilirsiniz hatta yengeçler. Yani öyle her konuda da övgü duymuyorsunuz birilerinden. Burada bu konuda övgüyü duyuyor olmanız sizi genel olarak <clears throat> iyi hissettirecekler.
Bir kişiyle çok yakın duruyorsunuz ama çok enteresan, yani nasıl desem, şimdi sarılma mesafesi değil ama tam olarak bir sosyal mesafe de yok, bir tık aşılmış gibi. Yani bu da şundan bahseder. Normal bir ilişkiniz olan bir kişiyle bir tık daha o yakınlığın artması, yani bir tık samimiyetin artması. Çünkü çok iç içe geçmiş değilsiniz ama çok uzak da durmuyorsunuz. Sosyal mesafenin aşılması da bir samimiyeti gösteriyor. Böyle bir şey var. Bir de yengeçler bu ay kişisel gelişiminize önem veriyorsunuz. Yani kendiniz için ne yapabilirim? Bak, kişisel gelişim dediğiniz evet dış görünüşünüz de olur, e, zihinsel olarak da hani bir şeyleri bilinçlendirmek, farkına varmak, kültürel gelişim gibi birçok konuda kendinize yatırım yapacaksınız bu ay. Ve tabağınızla devam edelim. Evet, şöyle akarsa da peçetemize akmaya devam etsin ve yorumumuza başlayayım. Evet. Kan bağınız olan birileriyle ilgili arkadaşlar biraz eski defterler açılabilir ya. Şimdi bu aslında bir kırgınlığın da telafisini yapma şansı veriyor size. İki tarafa da. Hani bir taraftan eski defterlerin açılması negatif bir şeymiş gibi görünse de bir taraftan da bir şeyleri çözümlemek için de bir fırsat sunuyor aslında. Ama kan bağınız olan biriyle yaşanacak bir şey bu. Aile ya da akraba gibi, artık her kimle açılıyorsa bu defterler bilemem. Ev dekorasyonunuzda da küçük dokunuşlarla gelen değişimler olabilir arkadaşlar. Yani biraz daha düzeni değiştirmek gibi ya da basit objeler, biblolar almak gibi bile olabilir arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Basit bir şeymiş gibi görünse de aslında o evi benimsemek, evin enerjisini değiştirmekle alakalı da bir mesaj verir. Öyle diyeyim. Evet. Bak, bir gözyaşınız akıyor ama devamında sevinç gözyaşlarınız var. Yani diyor ki bir e, negatiflik hissediyorsanız üç kere pozitiflik hissediyorsunuz. Yani bu da diyor ki dengelemeyi bırakın, pozitif e, durumların çok daha yoğun olduğunu söyler. Böyle bir iki şeyi kafanıza taktığınız olabilir ama geçici, yani çok kısa süreliğine belki bir şeyi kafaya takmak ama sonrasında etkilenmemek gibi bir durumu yansıtır. Evet. Gözlerinizi kısmışsınız, böyle iyice kapatır gibi yapmak. Bazı şeyleri görmek istemediğiniz için hani böyle kendinizi hani sanki mecbursunuz da gözümü kapatayım da bari görmeyeyim gibi bir şey. Ee, bazı bilmek istemediğiniz şeylerden uzak duracaksınız açıkçası. Bilinçli bir kaçış var. Evet, birinin evinde toplanmışsınız sanki ama burası sizin eviniz değil arkadaşlar. Bu ara bir e, birinin evinde toplanmak, topluca birinin evine gidiş gibi bir durum bilmiyorum, planlanıyorum ama yoksa bile, planda yoksa bile bir anda olabilir, planlanabilir, oluşturulabilir ve bu görüşme gerçekleşir der.
Evet. Biraz yengeçler vücudunuzla ilgili de bir e, sanki bir bakım da görüyorum aynı zamanda ya. Böyle vücudunuzu inceliyorsunuz sanki. E, biraz kendinizde değişim istiyorsunuz. Mesela kilo aldım zayıflamalıyım gibi. Ama tek bu değildir. Belki mesela atıyorum bölgesel olarak bir yere de odaklanabilirsiniz ama birazcık e, fiziksel olarak kendinizi inceleme durumunuzun yoğun olduğunu görüyorum burada. Evet, çok ilginç. Kirpi gibi bir şey ama kirpinin dikenleri vardır. Dikenler aktif değil. Bu da şundan bahseder. Her zaman temkinli olduğunuz bir ortamda hani bu kez kendinizi, gardınızı indirmek gibi ne olacaksa olsun deyip şeyden sıkılmak ya. Sürekli sanki bir savaştaymışsınız gibi, hani cephedeymişsiniz gibi kendinizi korumak durumunda olmanın verdiği bir sıkıcılık da var. Yani yeter yani sürekli bir savunma halinde olmak istemiyorum. Mesela bu dönemde çok fazla açıklama yapmamak, kendinizi ifade etmek için ekstra bir efor harcamaya çalışmamak gibi tavırlarınız olabilir bu anlamda yine. Evet. Elinizle sanki böyle bir şeylerin üstünü örtüyorsunuz arkadaşlar. Bu da yeter. Yani bu kadar bildiğiniz yeter. Bundan sonrasını öğrenmeyin gibi. Yani burada şu var. Bir şeyleri anlatmışsınız ama kısmen söylediğiniz şeyden de pişman olup gerisini bilmesinler bari gibi daha fazla detay vermemeyi gösterir. Böyle bir şey olacak. Bir de hane enerjiniz kapalı görünüyor arkadaşlar. Yani hanede bir gizlilik var. Haneden dışarı çok fazla haber çıkmayacak. Bir de hane içerisinde bir belirsizlik de hakim. Sanki bir şeyler yapılacak ama hani bir karar verilememiş gibi. Belki hane halkı olarak da birlikte vermeniz gereken kararlar olabilir. Bu açıdan da böyle bir duruma işaret eder. Evet, kafanızın içerisinde çok fazla bir yoğun konuşma, bir anda akan e, burada telveleriniz bunu gösterdi. Kafanızın içerisinde aslında aniden çözümleyeceğiniz durumlar da olacak. Kafanızın içerisinde bir şeyi konuşup konuşup halletmek gibi bir durum. Kendi kendinize düşünmenizin getirdiği bir takım çözüm önerileri diyeyim. E, kendi çözümünüzü kendinizde bulacaksınız yani yine. Evet. Bir kurdele arkadaş. O kadar güzel bir kurdele ki ama. Çok büyük bir başlangıcınız olacak. Bak Temmuz ayında şunu söyleyeyim. Evet, biraz daha Temmuz sonları olabilir çünkü silik çıkmış. Başta bakınca direkt hani büyük bir adımmış gibi görünmeyen ama sizi önemli ölçüde etkileyebilecek kadar büyük bir adıma işaret eden bir başlangıcınız olacak. Açık konuşayım, ciddi anlamda çok güzel bir başlangıç. Bir şeyin ön ayağı gibi böyle çok ilerleyen vadelerde sizi ne kadar pozitif etkilediğini sonradan fark edeceğiniz bir şey bu. Bir de bazı soruların cevabını kafanızda buluyorsunuz ya arkadaşlar. Bak bir yapbozun parçaları birleşmiş gibi kafanızda. Yani e, daha önce yarım yamalak bilgisi gelmiş bir şeyi zihninizde ha bu böyleyse böyledir gibi bir zemine oturtmak da olabilir sanıyorum. Biraz daha bu tarz durumları işaret ediyor.
Evet. Birini kanatlarınızın altına almaya çalışıyorsunuz ama o kaçıyor sanki. Yani diyor ki siz birilerinin iyiliğini düşünmek için, yani düşündüğünüz için hani gel seni koruyayım maksatlı bir şeyler yaparken sanki bu kişi özellikle belaya yürüyor gibi. Bazı insanlar kendi bildiğini okur arkadaşlar. Ne kadar e, biz yardım etmek istesek de e, karşımızdaki beklediğimiz karşılığı vermez. Burada da sanıyorum böyle bir şey var. Yapacak bir şey yok bunun içinde tabii ki. Bir de bir konuda inat edebilirsiniz yengeçler. Yengeçler normalde inatçı değildir ama burada hani bir şeyi çok sık mesela çok üstünüze gelindiyse inat değil mi yapmıyorum gibi hani bir kafaya geçebilirsiniz. Bu da gayet doğal görünüyor çünkü gerçekten burada sanki bir zorlama ya da çok aşırı bir ısrarın getirdiği bir hani gıcık olma halinin sizi bu noktaya getirmesi gibi bir durum yansımış arkadaşlar. Ve böylelikle son cümlelerimi de söyleyerek Yengeç Burcu'nun Temmuz ayı kahve falını burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.